Tamam, tamam hadi saklan sen. Ben gözümü... Gözümü kapatayım mı? Orada tamam oraya geçiyorum. Oraya geçiyorum. Gözümü kapatıyorum. Tamam saklan hadi sakla. Saklandın mı? He tamam saklanmış şimdi. Ulan neydi ben de arıyorum arıyorum bulamıyorum. Tencerenin içinde mi acaba? Orada da yok. Bardağın içinde de yok. Şu tencerede de yok. Nereye gitti acaba? Halasından duhaneli gördün mü? Görmedi. Nereye gitti bu eşyolar ya? Acaba babası mı götürdü bunu? Dükkana mı indi var. Orada herhalde şey ya, karpuz var. Karpuz mu var? Bir aç bakayım bunu örtüyü. Karpuz mu var? Kavun mu? Karpuz mu? Bakayım. Kediye de benziyor. Bakayım. Ama ulan Bendik Ömür buradaymış la. Buldum, baksana. Bir daha, bir daha. Bir daha mı? Sağlan o zaman. Sen de de bak. Bendik Ömür kaç yaşındasın? Bir göster, Hadi. bir göster. Kaç yaşındasın, söyle. Allah. Dört yaşındasın. Hadi. Annesine yap o He? Yap sayayım mı? Oraya geçiyorum tamam. Ben de şimdi saklanıyor. <laughs> sen de tamam, Hadi hadi gözümü kapattım saklan. De tamam kapat. De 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 Gözümüzü kapadım. Hadi kapattım. Sen de Nene sen de gözünü kapat. Ana kayboldu kayboldu. Bu ben de kaybolma yeteneği de var. Ulan nereye gitti bu eşşoğlu eşşek acaba, nereye gitti bu, bu karpuz mu bu la, bu karpuz mu la, karpuz mu la, bir bakayım ben de karpuz, ama ben de, ben de karpuz sanırım seni. <laughs>